Kutsalsın, kutsalsın ey güçlü Rab Allah. Haleluya. Babaya, oğula ve kutsal ruha şan ve şeref, şan ve şeref, şan ve şeref olsun. Gök ve yer sana verilen hamdlarla doludur. Rabbin adına gelen ve tekrar gelecek olana en yücelerde hamdlar olsun. Haleluya. Babaya, oğula ve kutsal ruha şan ve şeref, şan ve şeref, şan ve şeref olsun. Kutsalsın ey Allah, kutsalsın ey güçlü, kutsalsın ey ölmeyen, bizim için haça gerilen, bize merhamet eyle. Her şeyi yaratan kainatın efendisi, ey Rablerin Rabbi, kim senin gibi kudret sahibidir? Ölüme neden olan, yaşamı yenileyen ve kurtuluşu filizlendiren ey Rab Allah, bizi nurunla aydınlat, kelamınla onurlandır. Samimi bir tövbe ile sana dönmemizi sağla ve merhametinle bütün günahlarımızı affet. Her şeye gücü yeten kainatın efendisi, ey kralların kralı, bütün ürünlerimizi ve işlerimizi bereketle, bütün hastalıklarımıza şifa ver ve tüm acıları, sıkıntıları ve her türlü felaketleri bizden uzaklaştır.
Amin. Amin.
Her şeye gücü yeten kainatın efendisi, ey yüce Allah, her türlü kötülüğün saltanatını isminde yok et. Lütfundan sunduğun her şey için sana şükrederiz. Her şeyin yegane sahibi, kainatın efendisi, ey göksel baba, bizlere barış, iyilik, bolluk, yaşam, mutluluk, şefkat, adalet ve merhamet lütfet.
Amin.
Bizi, ailemizi, memleketimizi ve insanlık alemini bereketle.
Amin.
Bize Mesih'in benzeyişinde ve ruhun doluluğunda bir yaşam bahşet ve bizleri hayırlı ve sıralı ölümlerle huzuruna kabul et.
Amin.
Kutsal Allah, kutsal ve güçlü, kutsal ölümsüz, bizim için haçlandın, bizi bağışla.
Amin.
Amin, amin, amin.
Amin. Haleluya.